Merhaba arkadaşlar. Yüksek enflasyon rakamlarından sonra Temmuz ayında asgari ücrete yeni bir zam gelir mi? Yapılacak mı? Bunun için aslında AK Parti'den bir açıklama var. AK Parti Grup Başkanvekili Cahit Özkan asgari ücrete iki kez zam yapılabileceğini söylüyor. Zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklemeksizin zam yaparız diyor arkadaşlar, katıldığı bir canlı yayında. Biliyorsunuz daha önce bazı AK Parti milletvekilleri de bunu telaffuz etmişti. Yüksek enflasyon rakamlarından sonra biliyorsunuz Ocak ayında asgari ücrete yüzde ellilik rekor bir zam yapılmıştı. Ama birkaç ay içinde bu yüzde ellilik zam ne yazık ki eridi gitti. Hala da erimeye devam ediyor. Yüksek seyreden enflasyon rakamlarından sonra yine AK Parti içinden Sayın Cahit Özkan yaptığı açıklamada bir yılın dolmasını beklemeden asgari ücrete yeni bir zam yapabiliriz diyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bunu daha önce ifade ettiğini belirtiyor arkadaşlar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan daha önce demişti, çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz, tekrar zam yapabiliriz demişti. Sayın Cahit Özkan da şu andaki mevzuat gereği yılda bir kez yapılıyor. Ancak bunu değiştirmek mümkün. Biz parlamentoda her zaman milletimizin menfaatine ne gerekiyorsa bunu yapmaya hazırız diyor. Özkan bu C H P'nin aklına gelmezdi diyor. Aslında onlar da birkaç haftadır aynı şeyleri söylüyor. Asgari ücretliye, emekliye, memura zam yapılsın, enflasyon yüksek seyrediyor diyor. Sayın Özkan bu C H P'nin aklına gelmez diyor. Bizim aklımıza var. Biz maliyetlere asgari ücretli vatandaşlarımızı ezdirmeyiz diyor. Zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yapabiliriz diyor arkadaşlar. Tabii ki bu olması gerekiyor. Asgari ücretliye zam yapılsın ki ekonomi biraz düzelsin. Ekonomide alış satış olsun, ekonomi canlansın. İnsanlar enflasyonun altında ezilmesin. Bizim de beklentimiz bu yönde. Bizce de Temmuz ayında memurlarla, emeklilerle, memur emeklilerle beraber asgari ücrete tekrar bir zam yapılması gerekiyor arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.